Ya şöyle ağaçtan. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Mağazama hoş geldiniz.
Ticarete hoş bulduk. Ebru Destan.
İş hayatına atıldınız.
Valla yaklaşık 1,5-2 senedir zaten iş hayatının içindeyim. İlk defa tabii Türkiye'deki iç pazara girdim. Aslında online'da satıyorduk. Mağazacılık anlamında da yurt dışında varız. Bişkek var, Kırgızistan var, Kazakistan var, Makedonya benim memleket. Benim babalar Makedonya doğumlu. Orada da varız. Dolayısıyla şimdi bir artık dedik ki İstanbul'da olalım. Nişantaşı'nda olalım. Arkadaşlarım zaten biliyorlardı. Gelip bir denesinler, görsünler. Gördüğünüz gibi öyle rahat, şık. Hepimizin, yani biz kadınların çok seveceği modeller yaptık. Yakında erkek modelleri de düşünüyorum aslında beyler. Size de şöyle güzel tatlış modeller yapacağım.
İş hayatı korkutmuyor mu sizi? Hani
İşsizlik korkutur beni. Beni iş hayatı korkutmaz. Yani beni iş yapmamak korkutur. Ben öyle evde oturacak bir kadın değilim. Ayakları üzerine durmaya alışmışım ben. Yani 10-15 yaşından beri çalışıyorum. O yüzden mesela bazıları diyorlar ki ya işte biz seni yıllardır tanıyoruz. Tanırsınız, ben 15 yaşındaydım zaten. İstanbul'a geldiğimde İzmir'den. Dolayısıyla bence üretim yapmamak, üretmemek insanı sakatlar. Onun dışında mücadeleye devam.
Nasıl açtınız yani, zorlandınız mı? En çok sizi ne zorladı?
Ya şöyle bir şey, ben bir kere tabii ki dostlarımdan yardım aldım. Yani bu kalkıp da hani ben bu işe girmek istiyorum demeyle olmuyor. Hakikaten yaklaşık bir seneye yakın atölyelerde gezdim. Nasıl yapılıyor, ne nereden alınıyor, nasıl sağlanıyor, nasıl yapılıyor, nasıl dönüştürülüyor. Mağazayı kurmaktaki dizim bile bambaşka bir iş istiyor yani mağazanızda çalıştırdığınız kişi bile önemli. Yani ben burada mesela Volkan Bey her şeyi çok ciddi bilen, çünkü 25 yıllık ayakkabıcılar. Dolayısıyla öyle insanlardan bilgi alınca, sağlam insanlarla da çevre kurunca oluyor yani.
markanızdan biraz bahsedin isterseniz kendiniz.
Laro Rosa benim açıkçası böyle hem spor hem de şık kadınları hedef aldık. Önemli olan giydiği ayakkabılarda dünya markalarındaki o modayı yakalayabilmeliler ama fiyat olarak daha uyguna, kalite olarak da ciddi kaliteye ulaşmaları gerekiyor. Yani bugün uyguna aldığınız ayakkabıları iki kere giyiyorsunuz, ayağınızda parçalanıyor. Böyle bir şey yok bizde. Yani bize hem uygun alıyorsun hem de kaliteli bir şey alıyorsun. Özellikle şimdi zaten tanıtım amacıyla da biraz daha fiyatları uygun tuttuk. O yüzden de seçenekler hemen baktığınız gördüğünüz gibi tık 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 satılıyor. Yakın bir zamanda da şimdi biz Temmuz sonu, Ağustos gibi falan bütün ayakkabıcıların şeyi başlar.
Hmm.
Eylül için hazırlanması başlar. Biz zaten model seçmek için sürekli fuarlara katılan ayakkabıcılar olarak hani fuarlara katılırız. Bak ayakkabıcıyım nasıl anlatıyorum. Fuarlarımız var, oraya gideceğim.
Çok para harcar mısınız ayakkabıya, görüyor musunuz saçmalama?
Yani şöyle bir şey, ben aslında normal hayatımda çok ayakkabıya para harcayan bir insanım. Yani mesela herkes tişört alır, bir şey alır falan, ben ayakkabı alırdım. Hatta bir tane röportajım var yıllar önce. Beni ayakkabılarımla Demişim bak. <laughs> Yani o nasıl dediysem, neredeyse bu arada. Ondan sonra tabii.
Kaç tane ayakkabınız var?
Yani herhalde bir 400-500 vardı o zamanlar. Şimdi kendi modellerim açıkçası şimdi şey yani bir model gördüğümde alıyorum. Ay hemen diyorum bunu nasıl yapsak? Hani biraz daha benzerini şöyle modeli biraz değiştirelim, şöyle yapalım. Şimdi şu anda aldığım bütün ayakkabıları iş bazında düşünüyorum. Ama o zamanlar bildiğiniz almışım yani almışım. O yüzden
Peki siz bu modelleri kendiniz mi çiziyorsunuz, destek mi alıyorsunuz, esinleniyor musunuz?
yok.
Nasıl oluyor?
Ya şöyle bir şey, şimdi dünyada takip edilen moda neyse ayakkabıcılıkta da o var zaten. Yani şu an dünyada ne gidiyor? Küt burun mu gidiyor? İşte sivri topuk mu var? Onun muadilini yapmak durumundasın. Tabii ki dünyayı takip ediyorum. Dünyada hit olmuş modelleri gayet bu şekilde, gayet güzel şekilde uyguluyorum. Ama böyle mesela klasikler de var. Mesela şunlar her kadının olması gereken gardırobunda ayakkabılar. Bunlar kurtarıcı, stilettolar. Jeanle giy, takım elbiseyle giy, her şeyle giyebilirsin. Ama mesela şu anda şunlar çok trend. Mesela gelinler böyle ayakkabı da tercih ediyor gelinlikler altında. Mesela bu çok trend olan bir modeldi. Biz de hemen uyguladık. Dediğim gibi zaten ürünlerin hepsi yurt dışından geliyor. Türkiye'de yapılıyor. Ama bugün bütün materyallerini yurt dışından almak zorundasınız.
Hep ekonomik krizde diyorlar, bir şeyler diyorlar ama bu
Ekonomik krizde şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlar, biz pandemi olarak kötü bir zamandan geçtik. Allah'tan o dönemde de sonuçta yurt dışına satış yaptığımız için online'dan sıkıntı yaşamadık. Çünkü ben aldığımı hemen mala yatırıyorum. Alıyorum, mala yatırıyorum. Ay çok yakıştı.
Evet.
Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş.
Fazla zamanınızı almayalım. Hemen şey istakoz olayı soralım ben size.
Ya ıstakoz evet. Yani gücüm yetse valla bir şey söyleyeceğim.
Istakozla görüşüyor musunuz yani? <laughs> Saldınız ama ıstakoz.
Gücüm yetse ya hepsini denize bırakırım. Hani orada böyle yengeçleri, ıstakozları böyle bağlıyorlar ya elleri ayakları, benim çarpıntım tutuyor.
Nasıl oldu? Olay nasıl gerçekleşti? Biraz da izleyicilerimiz için.
Ya balık yemeye gitmiştim arkadaşlarımla. Orada duruyordu böyle bir böyle şey duruyordu. Hani böyle çok masum duruyordu. Bir de böyle elleri bağlanmıştı. Dedim canlı mı? Nasıl dedim? Canlı dediler. Nasıl dedim ya canlı mı yani? Bari yok dediler canlı. Öyle mi dedim? Ne kadar? Bu kadar. Aldım. Dedim denize bırakacağım. Şaşırdılar. Ama bıraktım ama Allah'tan 10 tane yoktu orada. 10 tane olsaydı ne yapacaktım bilmiyorum.
<laughs> Pahalı, aldılar mı ücretini sizden? Ne yaptılar?
Yani sonuçta işletme alacak yani sonuçta. Niye almasın ki? Onlar onu satacaklardı birilerine. Orada da bir sürü çalışan eleman var.
Evet.
Ekmek parası kazanan insanlar var. Bu benim kendi tercihimdi. Ben yemeyip satın alıp denize atmayı tercih ettim.
Peki yani fiyatını sorsak kaça mal olur desek?
Ya boş ver, çok önemli değil. Biliyorsunuz az çok zaten ıstakoz fiyatlarını. Bunun fiyatla ilgisi yok yani.
Evet.
Hani o anda gücüm yetti, yapabildim. İnşallah Allah bana o gücü, istikrarı verir de daha güzel şeyler yapabileyim.
Peki sizi podyumlardan, televizyondan, ekrandan da tanıyoruz. Bunlara tamamen ara mı verdiniz ya da o işler bitti mi buraya ticarete yöneldiniz?
Yok. Yok yok, daha yeni biliyorsun.
Sağlık programında ödüller kazandım yaklaşık 2 sene boyunca televizyonda onu yaptım. Zaten kazandığımı yatırıyorum, kazandığımı yatırıyorum.
Evet.
Ben pandemide hiç boş kalmadım. Ondan önce de 1,5 sene dizi vardı. Cennetin Gözyaşları. Yine olacak. Birkaç tane dizi projesi oldu. Şehir dışında olduğu için kabul edemedim. Belki bir güzel bir dizi projesi var yakında. O olabilir. Böyle hani haftanın 3 günü falan öyle bir işim olur. Onun dışında da burada olacağım.
Ebru Hanım daha önce de bir açıklama yapmıştınız. Yaptığım dövmelerden dolayı pişmanım demiştiniz. Dövmeler uğursuzluk getiriyor bir evlilik için, bir evli kadın veya evli çiftler için.
Hayatımda yaptıracağım en doğru.
Yeni bir dövme daha görüyoruz.
Bu benim oğlumun adı. Oktay, 24 Eylül. Bu Farsça. Buraya da Ali'yi yazdıracağım. Benim için hikaye etmiştir.
O geri kalanları ne yaptınız? Sildiniz mi yok?
Yo yo duruyor onlar zaten, bir isim isim yazdırmam ben. Çünkü ben dövmenin uğursuzluğuna inanırım. Bakın dövme yaptıran bütün çiftler ayrılır. Bu tecrübe yani gördüm.
Daha önce öyle bir açıklama yapmıştınız.
Ama doğru yani, o benim gözlemlediğim şeydi. Ben yaptırmamıştım ama genel hatlarıyla dikkat edin, hep kapatma dövmelerle dolmuştur insanların vücudu. <laughs> O yüzden gerek yok. İnsan evlatlarını yaptırır. O bir sonsuzluktur Allah izin verirse.
Evet, son.
Onun dışında yani gerek yok.
Peki çok
Göze gelir, nazara gelir, ne gerek var?
hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
ediyoruz.
Çok
Hayırlı olsun
Sağ olun.
öpüyorum. Her zaman bekliyorum.
tekrar.
Tamam, görüntüler alalım.
Onu indireyim.
Biraz yanları da çekelim.
Ben bej diyorum. Ama siyahı şeyde de giyersin.
Siyaha bayıldım.
Mesela siyah ayak bileğini daha ince ve şık gösterdi.